Sizlerden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda makyaj trendi olan bir tane ürün ile makyaj denemesi yapacağız. Bu ürün de silikon e, sünger diye geçiyor. Şöyle bir şekli var. Şeffaf bir dokusu içinden görünebilir şekilde. Yani çok güzel böyle bir şeffaf. O kadar yumuşak ki böyle. Fondöten falan uygulayan gördüm. Böyle kapatıcısını uygulayan gördüm. E, krem ürünleri daha çok uygulamada kullandıklarını gördüm. Tabii ki de bir tane kendim aldım. Sizleri de unutmadım. Videonun sonunda ufak bir çekiliş olacak ve bu ürünü nereden satın alabileceğinizi ya da başka renklerinin çeşitlerini bulabileceğiz. Aşağıda linki bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hep beraber uygulamasına geçebiliriz. Silikon makyaj süngerimiz ile L'Oreal True Match'in kapatıcısını uyguluyoruz. Son zamanlarda biraz da sivilcelerim arttı bayağı, neden? Bir şey herhalde yeni kullandığım bir ürüne karşı olabilir. Şöyle sivilcelerimizin üzerine bakalım birazcık uygulayalım. İlk defa uygulamak istedim kamera karşısında. Hem de ilk izlenimlerimi de söylemek istedim. Bu silikon makyaj süngeri ile siz de satın almak istiyorsanız ya da dediğim gibi incelemek istiyorsanız açıklamalar kısmında bu ürünün linki olacaktır. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle yıldızlı olanı seçtim. Başka türleri de vardı. Oo, sanki böyle e, <laughs> yani çok hafif böyle bir şeyi yani nasıl tarif edilir ki? Bu ne, boşluk <laughs> uyguluyormuşsunuz gibi. Burada ürünün şeyin kokusu var, biraz plastik gibi bir kokusu var. Ama bence güzel uyguluyor ya. Yani bence hoş uygulaması, çok basit. Yani ürün elinizde böyle yokmuş gibi. Şöyle parmak izinizi falan da bırakıyor bu arada. Bu arada hemen uygulama yaptı. Dağıtma işlemi de başarılı. Bayağı güzelce bir şekilde yedirdik yani. Bu şekilde kapatıcımızı uyguladık. Gördüğünüz gibi ürünü biraz bulaştı. Şu şekilde oldu. Yarısını uyguladı. Yarısını oldu. Şimdi B B kremimizi uygulayalım. Ben Garnier'in ince tüplü olan B B kremini uygulayacağım. Şöyle ucu tüplü bir ürün. Ben bunu elimi eğer bulaştırmak istemediğimde şu şekilde biraz yüzüme sıkarak uyguluyorum. Bu yönden de çok pratik buluyorum bu ürünü. Tabii yüzüme bunu ucu kısmını değdirmesi ne kadar sağlıklı, ne kadar şey bilmiyorum ama dediğim gibi bazen elimin üstüne almak istemediğimde bu şekilde uygulayabiliyorum. Şimdi bu ürünümüzü de B B kremimizi de uygulayalım.
Ay, bayağı sürmüşüm galiba B B kremi. Gerçekten de bayağı badana gibi şu an buladım yani. Üründen bayağı almışım bu arada. Uygulamamıza devam edebiliriz. Ben çünkü B B kremi bayağı sürmüşüm. O yüzden de biraz üstünden aldım. Yayılmada bayağı sorun olabilir çünkü bu yüzden. Göründüğü üzere aynı şeyi uyguladığı gibi bunu da çok güzel bir şekilde uyguluyor. Bu arada çok böyle dediğim gibi yokmuş gibi bir his. Sanki neyi sürdüğünüzü anlamıyormuş bir hissi var. Orada göz altlarına falan kolayca ulaşılabiliyor. O kadar güzel ki böyle teninde <laughs> gezdirmesi. Gerçekten çok beğendim ben bunu. Böyle yavaş yavaş çok güzel bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Bunun yıkaması da eminim çok kolay olur. Olmadı videoda yıkamasından da bahsedeyim. Hemen videodan sonra yıkayayım ben bunu. Biraz da nasıl yıkanıyor, yıkamasından da bahsedebilirim. Bu şekilde daha iyi anlaşılabilir. Hem de yıkaması da kolaysa bence fırçalarınızı kullanmadan önce, yani böyle üşeniyorsanız yıkamaya falan, bu tarz ürünleri de kullanarak yıkamayı kolaylaştırabilirsiniz. Hemen videodan sonra yıkayıp paylaşacağım. Hemen yıkandı mı, çıktı mı, çıkmadı mı ürün diye paylaşacağım. Göründüğü üzere bence çok güzel bir şekilde fondötenimizi yaydı bu şekilde. Makyaj süngeri gerçekten çok sevdiğim bir ürün oldu. Az önce de bu ürünü hemen yıkadım. Hemen çıktı. Eskisi gibi oldu. Gerçekten çok sevdim. Eğer böyle makyaj fırçalarını yıkama konusunda biraz üşengeçseniz, her gün makyaj yapmak zorunda kalıyorsanız bu ürünü tercih edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında bu ürünün linkini bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu bana, bu da tabii ki de sizleri unutmadım. Sizin için yapmanız gereken YouTube kanalıma abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve aşağı tarafa bir yorum bırakmanız. Herhangi bir yorum ama katılıyorum kesinlikle yazmayın. Bu arada tekrardan bir çekiliş e, videosu yapmayacağım. Yani açıklamak için ayrıyeten bir video yapmayacağım. Bu videonun açıklamalar kısmında açıklayacağım kazanan kişiyi. Tarihi de o şekilde bulabilirsiniz bitiş tarihinde. Hepsi açıklamalar kısmında olacaktır. Bu arada Instagram hesaplarımda falan kazanan kişiyi duyurmayacağım. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında bulacaksınız. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızda yaşayabilirsiniz. Aşağıda sosyal medya hesaplarımda olur. Oralardan da beni takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.